Sevgili dostlar, size bugün İslam tarihinden çok anlamlı bir hikaye anlatmak istiyorum. Büyük İslam alimi İmam Şafii'nin yaşadığı ibretlik bir olay bu. Bir gün İmam Şafii derin ilim sahibi bir alimle karşılaşır. İkisi arasında öyle bir ilmi tartışma başlar ki her biri kendi görüşünü delillerle savunur. Sonunda İmam Şafii güçlü kanıtlarıyla karşısındakini ikna eder. Ertesi gün ise bambaşka bir sahne yaşanır. Bu kez karşısına cahil biri çıkar İmam Şafii'ye. Ne kadar açıklasa da, ne kadar delil sunsa da karşısındaki anlamak istemez. Büyük alim yorulur, tükenir. İşte o an İmam Şafii'nin söylediği söz asırlar boyunca yankılanır. Ben her alimle tartıştım, galip geldim ama cahille tartıştım, o beni yendi. Bu hikayeden çıkaracağımız en büyük ders, gerçek ilim insana tevazu öğretir, cahillik ise kibir getirir. Eğer bu tür hikayelerden hoşlandıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.